Hop, hop. Üf, gördün mü? Rezil olacağız bence ha. Vallahi billahi. Üf. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere 9 yıl sonra ilk defa kendi laptopumu açıp temizleyeceğim. Onun videosunu çekeceğiz. Sence nasıl Sinan içi? He? Nasıl bekliyorsun? Doğru söyle.
Vallahi bilmiyorum.
He? Gerçekten bak 9 yıl boyunca hiçbir şekilde açmadım.
Tozludur.
Bir şeyini değiştirmedim. Allah'a şükür 9 yıl boyunca bizimle sağlam gitti. Bu model A1707. Normal şartlarda biliyorsunuz bu hastalıklı model. İlk çıktığında bayağı bir trackpad'inde olsun, bataryasında olsun, ekranında olsun, flexgate problemleri falan yaşandı. Benim laptopumda öyle bir sıkıntılar olmadı çok şükür. Ama uzun zaman sonra ilk defa bir temizleyeceğiz. Çünkü laptopum ısınmaya başladı. Böylelikle buradan herkese duyurulur. Çok soru geliyor. Abi laptopumu temizlemek istiyorum ya da laptopum ısınıyor, ne yapabilirim? Nasıl temizleyebiliriz? MacBook olanlar falan söylüyor onu. Böylelikle onlara da cevap olmuş olur. Bu MacBook'a sahipseniz siz de bunu bu şekilde temizleyebilirsiniz. Kabım da çok iyiymiş ama yerinden çıkmıyor. Şöyle açalım. Buraları bile açıp temizlemedim bak onca yıl. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Daha hiç açıp temizlemedim ya. Direkt buradan anlaşılacak. Hani dükkan ortamımız olsun, ev ortamı olsun. Nasıl, kirli mi, tozlu mu, değil mi? Onu da biraz göstermiş olacağız. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Eviniz bu da bitti. Geçmiş olsun. Eviniz temiz olsa bile bu laptopun iki tane cooler feni var böyle. Çok hızlı dönüyor. Isındığı zaman da içeriye müthiş toz topluyor. Yani havada uçuşan her şeyi içine alıyor. Tabii şaka maka bir yana. Eviniz temiz de olsa, tozsuz da olsa ister istemez bu laptopun içi kirlilik, pislik, toz, toprak, kıl falan her şeyi çekiyor. Böyle açmışken hemen bunları temizleyelim. Kullandığımız eşyaları falan da söyleyeyim hemen size. Ne bileyim böyle kirli görünce ben rahat edemiyorum biliyor musun? Bir adet Arctic MX4'ümüz var. Tabii siz farklı Arctic'leri de kullanabilirsiniz ama biz bunu kullanıyoruz şimdi ve gayet memnunuz. Bir diş fırçası, fanın etrafındaki ya da küçük yerlere böyle ulaşabilmek için en iyi böyle bir diş fırçası kullanıyoruz. Fazla güç kullandırmayın arkadaşlar, bunu temizlerken sıkıntı olabilir. Burada bir tane 1.2 pentalobu tornavidamız var. Burada bir tane Torx T5'imiz var. Burada bir tane Torx T3'ümüz var. Bir de plastik spatulamız var. Bu çok önemli. Bu niye önemli? Onu size az sonra göstereceğim. Şimdi şunu hemen şöyle.
Kullandığımız aletler bunlar. Ha bir de en önemlisi burada bizim bir kompresörümüz var. Bu da gerekli. Ama sizin eğer öyle bir kompresörünüz yoksa şöyle bir şey temin edebilirsiniz. Anti-dust spray. Bu hava basıyor arkadaşlar. Ama bunu biz satıyoruz da Action'dan da alabilirsiniz bunu. Yani sıkıntı yok Hollanda'da olanlar. Hollanda'da olmayanlar herhangi bir alet, hurda edevat satan mağazalarda böyle bir şey bulabilirsiniz diye umuyorum. İlla ki vardır. Yoksa da internet online, artık online arkadaşlar, her şey e-ticaretten dönüyor. Buraya ne olmuş böyle? İz kalmış. Bu da alkol. %99.9 izopropanol muydu? Neydi? Neyse işte artık. Bununla aletinizi, elektronik aletlerinizi temizleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı yok arkadaşlar. Zaten uçuyor. Bak nasıl uçuyor. Bak. Görüyor musun burayı bak. Su. Bak. Görüyor nasıl uçuyor. O yüzden hiçbir şekilde zaten zararı olmaz bunun. Fazla da kullanmamak gerek tabii ki. Bunu da böyle hop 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 hop. Açmışken şurayı da açalım. Şurayı temizleyelim. Bu özeni hep herkese gösteriyoruz değil mi Sinan? Bir tek kendi aletimiz olduğu için değil. Burada abi bir tek kendi laptopun olduğu için mi böyle yapıyorsun, özeniyorsun falan diye düşünmeyin. Biz hatta her gelen laptopa bunu yapıyoruz. Ücret istemiyoruz bile çoğu zaman. İşte zaten tamir için geldiği zaman açıyoruz vesaire. O arada hemen bu yırtıl. Burada bir uçuyorlar arkadan. Sinan'ı bazen korkutuyorlar değil mi? Kapıyı falan çarpıyor. Bak adam kapıyı açamadı bak.
Seversin sen değil mi öyle argaz vermeyi? Hı? Şimdi arkadaşlar burada bir sistemimiz var bu kapaklarda, yeni modellerde. Bunların dişleri var. O dişler böyle içine doğru kayıyor, oturuyor. Bunlar hep burada. Onu da biz nasıl açıyoruz? Genelde şöyle bir şeyimiz var mesela bak. Siz onun farklısını kullanabilirsiniz. Böyle bastırdığın zaman böyle biraz açılıyor. Açıldıktan sonra bu şeyini kaybetmiş. Bir öbürünü versene, bunu at gitsin.
Sen bunu kullan.
Bak böyle de bir şey kullanabilirsiniz. Bunu yaptığın zaman araya elin girdiği zaman zaten bunun burada iki tane klik yeri var. Magnet, etrafında magnetli. Bak hop.
Uf.
Üf, gördün mü? Rezil olacağız önce ha. Vallahi billahi. Üf. Aa. Hazır mısın?
Evet.
Bak bunu böyle sağlı solu kaydırdığın zaman açılıyor. Ya o kadar da pis değilmiş canım.
Normal.
Normal. 9 yılın verdiği toz, toprak. Çalışıldı. Ekmek parası kazanıldı. Bu şekilde arkadaşlar içi tozlu. Bunu bak şimdi mesela tozlar böyle yapışık olduğu için diş fırçasıyla böyle. Zaten diş fırçası zede yapmaz. Hani hasar da aşmaz. Hasar da vermez buraya. Ben bunu mesela böyle yaptıktan sonra bir hemen kompresörle. Hadi Sinan'ı kırmayalım. Bir de Sinan'ınkiyle yapalım. Tertemiz oldu bak. Bir daha hemen hava sıkalım. Evet arkadaşlar. Gelelim MacBook'umuzun kendisine. Görmüş olduğunuz gibi içerisi bayağı bir kirlenmiş. Bak şuralar hep çok tozlu. Şurası da toz hep. Şurası da toz. Ama iç tarafıyla uğraşmadan önce her zamanki yapmanız gereken şeylerden biri, yani biri değil, ilk aşama yapmanız gereken şunun altında bataryamız var. Bataryayı bir disconnect yapalım arkadaşlar. Onunla nasıl yapalım? Gel. Bak şurada bir tane battery flex cable'ımız var. Onu plastik spatula ile şuradaki yapışkanı kaldırıyorsunuz.
Yapışkandan sonra zaten böyle pull yapıyorsun. Pull yaptıktan sonra bunu böyle kenara atıyorsun. Bu tamam. Ondan sonra burada bir tane neydi bu? T5 mi oluyor? Evet, T5'imiz var. T5 ile battery civatamızı söküyoruz. Bu yuvarlak kenara koyuyoruz. Ondan sonra burada bir tane dil var. Bu dili yukarıya kaldırıyoruz böyle. Şimdi aletimizde hiçbir şekilde artık ceyran yok. Yani bataryayla bir alakası yok. Şimdi aslında normal şartlarda bunu komple sökmemiz gerek. Ama biz sökmeden önce temizleyeceğiz. İşte bu pisliğini bir alacağız üzerinden, bu kaba tozunu falan. Kaba pisliğini aldıktan sonra bu fanları iyi temizleyebilmek için bunları sökmemiz gerekecek. Ama onları böyle gelişigüzel sökemiyorsunuz bu A1707'de ve A1990'da da aynı şekilde. Bunları hemen böyle sökemiyorsunuz. Çünkü anakartı sökülmesi gerek. Bu anakartı sökebilmek için de görmüş olduğunuz buradaki bütün bu civatalar, şunlar, kapaklar, şu kapaklar, şunlar, bunlar, şunlar, şu, şu, hepsini sökmemiz lazım. Yani bunu iyicene böyle bir dışarıya çıkartacağız. Bütün civatalarını sökeceğiz. Sadece bir temizlik için. O yüzden Sinan, şimdi ne yapalım önce? Önce hemen şunları bir elden geçirelim. Kaba tozunu alalım. Bak şimdi sen sadece şuradaki farka bile bak şimdi. Şöyle. Tabii ki biz bunun kesinlikle bu şekilde yapılıyor, yapılması gerek diye iddiasında değiliz arkadaşlar. Bizim yaptığımız şekil bu ve onca yıl tecrübemize dayanaraktan şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık. Ve müşteriler memnun. Biz de işimizden memnunuz. Sonuçlardan da memnunuz. Daha iyi bilen varsa, daha iyi yapan varsa tabii ki ona da hiçbir şekilde karışmıyoruz. İddiamız da yok. Sonra bak abi siz yapmışsınız da biz daha iyi yapıyoruz, yaparız falan diye yani bu tür laflara girmeyelim lütfen. Şimdi sadece şuraya bir toz tutalım bakalım. Şeyi av tutalım. Toz nasıl gidecek? Görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu. Normalde bu kadar uzun kullanmaya batarya falan da şişiyor. Şu gördüğünüz şu parçacıklar şişiyor. Hatta şunlar şiştiği zaman altında bunun trackpad'i var. Trackpad'i de itekliyor. Şu gördüğünüz trackpad'i. O da ekrana geliyor. Yani çok büyük hasarlar açabiliyor. Bunlar şiştiği zaman ve bu bottom case, bottom cover kabarık olduğu zaman fazla bastırmayın veya fazla beklemeyin. Bir an önce bir yetkili servise ya da herhangi bizim gibi böyle bir tamir dükkanına gidin. Bataryanızı değiştirin arkadaşlar. Çünkü bunun şişme gibi bir sonucunda çok büyük hasarlar açabilir ve üzülebilirsiniz yolun sonunda. Geç kalmadan gösterin, baktırtın, kontrol ettirin. Şimdi burayı temizledik. Bu üst taraf temizleyebilmek için güzel bir şekilde, işte bu fanları temizleyebilmek için komple anakartını sökeceğiz. Söktükten sonra görüşürüz. Ben hemen şunları bir cıvatalayayım. Cıvataları da güzel bir şekilde buraya dizerseniz bir daha yerini kaybetmezsiniz. O da sizin için kolaylık olur. T5'imizle devam ediyoruz. Evet. Tornavidalarımız arasında bir tane de T8 ekledik. Bunu da unutmuştuk. T8'de şuradaki görmüş olduğunuz bu heatsink'i, yani bu soğutucu elementin iki tane cıvatası var böyle büyük. Onları sökebilmek için T8'e ihtiyacımız var. Onu da böylelikle söylemiş olalım. Arkadaşlar T5'leri, T3'leri kullandığınız yerlere, cıvatalara iyi bakın. Bak ben bunu hep böyle dizdim bunları. Bazı cıvatalar T3, küçük cıvatalar, büyük cıvatalar T5 olarak geçiyor. O yüzden onda hata yapmayın. Görmüş olduğunuz gibi bu spatula'yı da buradaki flex'le şuradaki flex'e kullandım. Söyleyeceğim o ki dikkat edin. Şuradaki flex'ten tutalım bunu ama şurada yapışık tabii. Bunu buradan kaldırmamız lazım. Hep geri yerine koyacağız. Şöyle kaldırırken de yine dikkatli bir şekilde. Şöyle de bir şey var. Biz bunu yaparken tabii ki böyle ellerimizde falan bilekliğimiz yok ama kullandığımız bu masanın üstündeki muşambamız ESD korunaklı. Yani hiçbir şekilde ceyran çarpmaz. Kaldırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi MacBook'umuz böyle. Şuraya bak. Toza falan bak. Bayağı tozlanmış. İyi ki açmışız. Zamanı gelmiş yani. Bunu öyle aldık. Şöyle işte nasıl göstersem size. Şunları böyle bu hava kanallarını falan fazla bastırmadan işte böyle nazik nazik. Zaten üstündeki toz kendini salacaktır.
Presle, ben mesela şu şimdiki pres vuruyorum ya, hava, yüksek basınçlı hava vuruyorum. Onu fazla yakına vurmayın arkadaşlar. Gerçekten hasar açabilir. Uzaktan hani güçlü bir şekilde hava olsun, tozu uçursun yeter. Maksatımız MacBook'u geri tozsuz bir hale getirmek, içini temizleyip geri takmak ki artık bir daha ısınmasın. Tabii ki laptopun ısınma sebeplerini bu yöntemle çözemezsiniz hepsini. Ama tabii ki ilk başta yapabileceğiniz şey laptopunuzun içini böyle temizleyip bu altındaki cool paste'i yenilemek olur. Onu yapacağız. O işlemi gösteriyoruz biz. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir soğuma veya da hala yüksek hararet yapıyorsa laptopunuz, demek ki o zaman sorun başka bir yerdedir arkadaşlar. Görüntü kartınızda olabilir ya da anakartınızda olabilir. Ona baktırmanız gerekir. Fazla da kendiniz kurcalamayın. Tamir olabilecek şeyleri de tamir edilmeyecek hale getirebilirsiniz. O yüzden fazla risk almayın. Sinan, bir müşteri girdi dedik. Gün boyunca siftah yapacağız dedik. O da adres sordu ha. O da sordu, adres karşı taraf. Kocaman yazıyor bir de camın üstünde. Neyse, şunun altında ne var biliyor musun? Bunu kaldırdığın zaman burada bir konektör var. İşte şunun gibi şöyle düşün. Apple bundan bilgi alabiliyor. Özel aleti var. Buna bağlıyorlar buraya. Buradan bilgilerini alabiliyorlar. Böyle de bir imkan yapmışlar. Bunu bir hemen uzaktan. Bunun da işlemi tamam. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar, normal şartlarda fanı çıkartabilirsin. Ama biz onu çıkartmaya gerek görmüyoruz, gerek duymuyoruz. Şunları hemen şöyle tozunu bir alalım. Üf, acayip tozlanmış. Şöyle güzelce. Bunun tozunu temizlemesi yine güzel. Bazen laptoplar geliyor müşterinin. İçine sıvı madde düşürmüş oluyorlar. Bu ne olabilir mesela? Jüdrans olabilir. İşte portakal suyu, şerbetli meyve suyu filan. Onun içinde toz ve sıvının karıştığını düşünün bir. Gözünüzün önüne bir gelsin. Yapışık yapışık böyle. İşte onların temizlemesi çok pis oluyor. Onları ben Sinan'a veriyorum genelde. <laughs> Yok, ikimiz de yapıyoruz ama gerçekten içine hani meyve suyu düşmüş. Su yine neyse, su kuruyor bir şekilde. O kadar yapışık olmuyor ama işte bazı şahıslar var, şarap marap falan düşürüyor, içki düşürüyor içine. Onlar çok yapışıyor arkadaşlar ve içinde de toz da varsa onları içinden çıkarmak çok da böyle basit olmayabiliyor. Mesela bu şimdi iki fırçalıyoruz, havayı basıyoruz, gidiyor ama bak şimdi şunu şöyle tutup bazen vantilatörlerden ses geliyor kırr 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 diye. Bu işte bazen çok toz olduğu zaman da oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içinde çok toz var ve bunun içinde mıknatıs bazen gücü yetmeyebiliyor vantilatörü döndürmek için. Ondan sonra işte fan problemleri çıkıyor. İşte sıkıntı veriyor, error veriyor veya çok ısınıyor laptop. Onlar hep bundan kaynaklanıyor. Gel bakalım şimdi. Hava basalım, ne olacak? Bak şimdi. Bak. Heh, bir daha yapalım. Sıkıntı açabilirsiniz. Sıkıntıya girebilirsiniz yani. Uğrayabilirsiniz. O yüzden onlara dikkat edin. Şimdi bunu da hazır ettikten sonra geri buna gelelim. Çünkü bununla işimiz bitmedi anakartla. Bu anakartını sökeceğiz. Burada ne varmış? T5 yanılmıyorsam. Küçük küçük. T5 falan.
T5 mi?
Evet.
Ha.
Bu biraz esniyor. O yüzden dikkat edin. Civataları uçurmayın. Islak ama bayağı da kurumuş bak. Şuralar hep kuru. Gösterelim. Bak, hep kuru. Ama ortası ıslak. Bak kuru. Ortası ıslak. İyi. Tam zamanda açmışız bak. Bunu şimdi bir temizleyeceğiz. Şimdi temizledikten sonra yeni sıvı sıkacağız. Ondan sonra laptopumuzu inşallah daha iyi soğutacak. Şuradan çöpü getirelim.
Evet. Bak, temizledik. Burayı da temizledik. Şimdi Arctic soğutucu macunumuzu, pastamızı şöyle bir ne fazla ne de az arkadaşlar. Şöyle. Zaten şurada da şeyimiz var. Bunu böyle biraz yedirirsek az sonra dağıtımı daha iyi olur.
İstersen liquid metal takak.
Ne? PlayStation 5'lerinki mi?
Evet.
Onu da sipariş ettik geçen geldi değil mi? Şu boşa gitmesin. Ne tarafa denk geliyor? Şuraya. Bunu böyle. Zaten bunu böyle hani kalın bıraktığınız zaman sıkıntı olmaz. Bunu böyle getirip üzerine kapatacağız. O zaten itekleyecek kendisini. Yerli yerince gerektiği gibi zaten basacaktır oraya. Bunu ortaladığımız zaman şöyle geri aynı şekilde söktüğümüz gibi bütün bunları geri yerine takacağız. Bir tarafını tutturalım. Bunları fazla sıkmayın hemen. İlk önce hepsini böyle bir yerine koyun. Yerine koyduktan sonra tam ortalarsınız. Ortaladıktan sonra sıkma işini yaparsınız. Lock diye bir kere de oturur. Böylece iki sefer uğraşmamış olursunuz. Tamam. Şimdi gelelim fasulyenin nimetlerine. Bunu geri bir şekilde, güzel bir şekilde geri koymak en önemlisi. Çünkü burada bir sürü flex cable var. Flex cable. Bak bunları böyle ayarlayacağız. Bu üstten gelecek. Bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bunları yerine ayarladıktan sonra şu antenleri kurtarmamız gerekecek. Ondan sonra evet. Tamam. Şimdi her şey yerine oturduğuna göre bütün söktüğümüz şeyleri geri takmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Buradaki konektörlerin hepsini tek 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 geri yerli yerince oturtup cihazlarımızı yerine koymamız gerekiyor. Kamerayı kapattıktan sonra ben bunları böyle yapmıyorum aşağı doğru. Hepsini tek tek yerine koyuyorum. Zaten az sonra gösteririz. Şimdi civatalama peşindeyiz.
Evet Sinan, görmüş olduğun gibi hepsini geri yerine koydum. Bak görüyorsun, bütün delikleri doldurduk. Arkadaşlar şöyle de bir şey var. Cıvataları böyle gelişi güzel masanın üzerine atmayın. Bu cıvataların hepsinin birer birer farklı yerleri var. Farklı uzunlukları var. Farklı kalınlıkları var. Farklı büyüklükleri var. O yüzden aman boş ver, birinin yerini başkasıyla değiştiririm yapmayın sakın. Tabii ki aynı cıvatadan olan yerler var ama genel anlamda güzel bir şekilde dizin. Dizinizi masaya vurup falan cıvataları karıştırmayın. Size tavsiyem. Şimdi bütün her şeyi yaptıktan sonra son batarya cıvatasını sona bıraktım tabii ki. Bunu böyle hazırlıyoruz. Bunu buna koyuyoruz, indiriyoruz. Ondan sonra cıvatalıyoruz. Flat cable, flex cable, işte siz ne demek istiyorsanız artık buna yuvanın içine kaydırıyoruz bunu. Güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Bunu da yine burada kendine has plastik kapağı var zaten, yapışkanlı. Ve en son olarak kapağımızı yine çıkarttığımız gibi bak böyle koyuyorsun. Azıcık bir pay bırakıyorsun buraya. Zaten onu hissediyorsun böyle elinle. Ha, içine girdiği zaman kaydırıyorsun. Heh, kaydı. Bak şurada iki tane. Duydun mu? Çat çat. Ortadaki mıknatısları da yapıştırdığın zaman bura tamam oluyor. En son
Laptopu önce çalıştırsaydın.
ben güveniyorum yaptığım işe.
Ya.
Evet. Ben güveniyorum.
Okey.
Bu laptoplarda şöyle bir şey var. MacBook'larda zaten genelde. Şimdi bunu kapattıktan sonra, cıvatalarını taktıktan sonra çalıştıracaksınız. Çalıştırmayı deneyeceksiniz. Çalışmazsa panik olmayın, terlemeyin, ter basmasın. Bunu ilk önce bir şarj aletine takmanız gerekiyor. İçeriye bir ceyran alması gerekiyor. Ondan sonra kendini geri çalıştırıyor. Bu bazen bizde de oluyor. Her seferinde unutuyoruz. Aha çalışmıyor falan havasına giriyoruz. Kendimizi biraz böyle bir terletiyoruz falan ama her zamanki prosedür bu. Bir kere de çalışmazsa korkmayın. Şarj kablosunu bir takın. Bir de öyle deneyin. Bir daha kontrol edelim bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Toza bak, ta buraya gelmiş. Çalıştırıyorum.
Çalıştırayım mı?
Çalıştırma.
Ya, demiş olduğum gibi. Panik yok. Çünkü bunun sebebi ha gerçi çalıştı bak. Görüyor musun? Geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, yeniden çalıştırayım diyor. Trackpad'inde bir sıkıntı vardı. Biraz böyle ses yapıyor. Tık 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 takılıyor bak. O da gitmiş geri. Yani temizlik imandandır. Temizlik gerçekten faydalı bir şeydir arkadaşlar. Bu da böylelikle zaten sonuçlanıyor. Sonucunu da aldığın zaman güzel oluyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarzda video görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarda sizinle buluşmak istiyorum. Bakalım sizin fikriniz ne? Biz bu laptopu sonuçta MacBook böyle temizledik. Siz nasıl yapardınız? Siz nasıl yapmak isterdiniz? Ya da bir eksiğimiz varsa onu yazabilirsiniz her şekilde. Gönlünüzden ne kopuyorsa yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hadi selamünaleyküm.